Cümleten selamlar değerli dostlarım. Ben Emrah Çolakoğlu. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Biliyorsunuz bugün Bircan Kalıp Makine'ye geldik. Ziya amcamıza ziyaret ettik. Dişilerle ilgili sıkıntılarımız vardı. Dediğimiz gibi değerli dostlarım, şimdi biz bu dişliyi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir malzemede o kadar güzel bir işçilik var da, hatta içini görebiliyor musunuz? Kama yerini falan. Harika bir işçilik çıkartıldı. Bir tek şu an dişleri çekilmesi kaldı. Dişler yapılacak. Ondan sonrası da Allah'ın izniyle montajı olacak. Tabii biz bu dişleri kardeş ilk önce kendi aracımızda deneyeceğiz. Kendi araçlarımızda bir 2000 kilometre, 3000 kilometre, hatta maksimum 5000 kilometre denedikten sonra söküp bakacağız. Herhangi bir zarar var mı? Herhangi bir aksi bir durum var mı? Üretimden sonra kendi aracımda ve yakın arkadaşlarımın aracında bunları deneyeceğiz. Herhangi bir problem yoksa ondan sonra siz değerli dostlarımıza satışını sunacağız. Değerli dostlarım, biraz maliyetli bir satış olacak gibi görünüyor ama inşallah elimizden geldiği kadarıyla minimum seviyede size bu parçayı üretmek istiyorum. Çünkü neden derseniz ham maddeler pahalı ve burada birçok makine var gördüğünüz gibi. Bu birçok makineden işlem geçiyor. Ziya amcam da Cüneyt abim de sağ olsun bu parçayı bize kendilerinden feragat ederek, yani onlar için bu parça hiçbir şey. Çünkü daha çok daha yoğun işleri var, yurt dışlarında üretim yapıyorlar ama sağ olsunlar bizim için bu parçaları üretime yaptılar. Hatır gönül de olsa bize bu parçaları üretimi sağladılar. Dediğim gibi değerli dostlarım, biz ilk önce bunu kendi araçlarımızda deneyeceğiz. Denedikten sonra siz değerli dostlarım, arkadaşlarım ve Tipo Tempra 2016 Valve kullanıcılarına hepsine tek tek elimizden geldiği kadar göndereceğiz. Bu parça yapıldıktan sonra dediğim gibi inşallah sağlıklı bir şekilde araçlarımıza bineceğiz. Bu parçanın önemi çok büyük değerli dostlarım. Bu parça dediğim gibi böyle yeni bir parça değil de şöyle eski bir parça olsa, gördüğünüz gibi dişlere bakın ne kadar keskin ve sivrileşmiş. Hatta diş kalmamış diyebiliriz. İşte bu dişler trigeri kopmasına, sıyırmasına, bundan sebep de aracın sibop eğmesine, kapağa zarar vermesine, işte pistona kadar, yani aracın motorun yemesine kadar birçok nedene sebep oluyor. O yüzden biz bu riske girmeden dişlerimizi üretip bir şekilde size temin edeceğiz değerli dostlarım. Gördüğünüz gibi ilk etapta dişlerimiz orada yerde bekliyor. Bugün de buraya krank getirdik. Biraz yorgunuz bu hafta. Çok yol yaptık. Elimizden geldiği kadarıyla size yardımcı olmaya çalışacağım. Saygılarımla Serici Valvole Kandıralı.